Burası Osmanlı'nın en görkemli saraylarından biri. Avrupa saraylarıyla yarışan, ihtişamıyla göz kamaştıran Dolmabahçe Sarayı'nın mimari sırlarını biliyor muydunuz? Osmanlı'nın modernleşme adımlarının en büyük yansıması işte burada. Peki bu saray nasıl ve neden inşa edildi? bin sekiz yüz elli altı yılında Sultan Abdülmecit tarafından yaptırılan Dolmabahçe Sarayı, Osmanlı'nın geleneksel mimarisiyle Avrupa'nın barok, rokoko ve neoklasik tarzlarının birleşimiyle inşa edildi. Sarayın mimarları Garbet Baylan ve Nikogayos Baylan'dı. Osmanlı'nın eski Topkapı Sarayı'ndan farklı olarak Avrupa tarzında bir yaşam alanı oluşturmak istedi. Dolmabahçe tam iki yüz seksen beş oda, kırk dört salon, altmış sekiz tuvalet ve altı hamamdan oluşuyor. İç dekorasyonunda on dört ton altın kullanıldı ve dünyanın en büyük kristal avizesi burada bulunuyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi yedi bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında burada yaşadı ve resmi çalışmalarını yürüttü. Ne yazık ki on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde hayata gözlerini burada yumdu. Bu ihtişamlı sarayı hiç gittiniz mi? Sizce İstanbul'daki en güzel saray hangisi? Yorumlara yazın, kapışalım.